bin dokuz yüz otuz altı yılında Mısır bilimci Walter Brian Emery tarafından keşfedilen Sabu diskinin en az beş bin yıllık olduğu tespit edilmiştir. Bu gizemli nesne, Firavun Joser'in basamaklı piramidinden çok da uzak olmayan Prens Sabu'nun mezarında bulunmuştur. Disk, kırılgan bir kaya türü olan metasilt taşından yapılmıştır ve bu kadar hassas ayrıntılarda oyulması son derece zordur. Diskin çevresinde yaklaşık yüz yirmi derece aralıklarla yerleştirilmiş, ince oyulmuş, kavisli, üç loba sahip olduğu görülüyor. Bilim insanları hala bu nesnenin ne olduğunu ve eski Mısır'da nasıl kullanıldığını çözemediler. Oldukça kırılgan olduğu için bir mekanizmanın parçası olarak kullanılması kesinlikle uygun değildir. Yapısı gereği havayı, gazı, sıvıyı veya başka herhangi bir şeyi tam olarak hareket ettiremez. Pervanesiz şekli nedeniyle disk kesinlikle kanat, türbin veya pervane olarak kullanılamaz.